Tatsız iki tane haber var arkadaşlar. E, dünden beri ve bugün yine bir Ağrı'da bir hadise yaşandı. Yaşandığı iddia ediliyor daha doğrusu. Şimdi tecavüz iddiaları var. Biz yine iddia diyelim de doğru olup olmadığı yargı olmadığına yargı karar versin. Önce e, bu H D P'de bir e, tecavüz skandalı konuşuldu. Mardin Milletvekili Tuma Çelik'in e, genç bir kıza tecavüz ettiği e, iddia edildi. İddialar gün boyunca tartışıldı. Tuma Çelik'in e, dokunulmazlığın kaldırılması için meclise tezkere, tezkere gönderildi. E, ve ilginç, ilginç olan Hüda Kaya denilen bu H D P'nin örtülü milletvekili, e, onun aracı olduğu söyleniyor. Neye aracı? Kızın şikayetçi olmaması için bu Tuma Çelik'in tecavüz ettiği iddia edilen genç kızın davacı olmaması için aracı olduğu. P K K terör örgütünün e, kimi kesimleri de işte bir görevlendirmeler yaptıkları, bizzat talimatın Karayılan'dan geldiği, işte bu kızın şikayetçi olmaması, işte gerektiğinde biz Tuma Çelik'in hesabını görürüz gibi, yani alçakla ortak arama girişimi. Ee, H D P'liler bu konuya ne diyecekler, nasıl bir açıklama yapacaklar, aracı olduklarına göre bundan sonra söyleyecekleri şeyler ne kadar inandırıcı olacak, onu önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz. Ee, mecliste bu, eğer iddia doğruysa, bu milletvekilinin dokunulmazlığı kaldırıldıktan sonra gereken yapılacak. Kendisini şikayet etmek isteyen kızın hayatını zindana çevirdiği gibi tehdit, şantaj ve her yolu deneyerek kadının kendisini şikayet etmemesi için baskı yaptığı da yine haberlerde yansıyan bir bilgi. Mardin Cumhuriyet Savcılığı kadının şikayeti üzerine harekete geçmiş. Ee, iç tüzük gereği rapor hazırlanacak. İşte yok bir ay içerisinde bilmem ne. Yani bu, eğer yine tekrar altını çizerek söylüyorum, bu iddia doğruysa bu milletvekili bir ay boyunca elini kolunu sallayarak e, gezebilecek, belki de kaçacak. Yani madem bu kadar böyle dağları, taşları harekete geçiriyor, kıza tehditler savuruyor, şantaj yapıyor, boyun eğmesini istiyor. Buna rağmen kız korkmadan, tıpkı Diyarbakır'daki anneler gibi e, korkmadan gidip doğrudan davacı olabiliyorsa bu yeni bir takım ahlaksızlıkların yapıldığına ilişkin e, gerçeklerin ortaya çıkmasına vesile olacak gibi. Hatırlayacaksınız, anneler de korku içerisindeydi. Onlar da e, bugüne kadar seslerini çıkarmıyorlardı. P K K dediğimiz terör örgütü gelip bunların evlatlarını kucağından alıp dağa götürüyordu. Kimi tecavüze uğruyordu, kimi işte gereksiz yere, e, işte sebepsiz yere daha doğrusu e, öldürülüyordu. Dayanamayan çocuklar geri gelmek istiyordu, infaz ediliyorlardı. Şimdi bundan sonra benim düşüncem, benim şahsi düşüncem bu şekli, bu şekliyle e, adını nasıl söylesek bilmiyorum ki, yani çocuklar artık herhalde korkmayacaklar. Bunların gerçek kimliğini, gerçek yüzünü ortaya çıkaracaklar veya çıkarmaya sebep olacaklar diye düşünüyorum. Tabii H D P sadece H D P'deki olay bununla sınırlı değil. Bir de e, Mensur Işık denilen e, Muş milletvekili. Ya kardeşim sabahtan akşama kadar bağırıyorlar kadına şiddet, kadına şiddet. Hele e, bazıları da iyi niyetle diyor ki yani bu kadına şiddet işte nasıl olur diyor, işte kim söylemiş? Özlem Zengin diyor ki bu olayın bu olayda teyit ediyor ki H D P şiddetle iç içe. Ya arkadaş, ya bunu söylemek için bu e, karısını döven Mensur Işık'ı beklemeye gerek yoktu ki. Şiddetle iç içe değil, terörle iç içeydi bugüne kadar. Yani tartışılan şey neydi? H D P, P K K ile arasına mesafe koymuyor. H D P Türkiye Partisi olmuyor. E şimdi bakıyoruz, adam başka birisi olsaydı, AK Partili birisi olsaydı kıyamet kopacaktı. Başka birisi karısına bir fiske atsaydı, vay sen misin bunu yapan? Ama Mensur Işık eşi Ebru Işık'ı darp edince bizim kelli felli hani aydınlar dediğimiz, hani toplum birbirleriyle sıkı sıkı bağlı olan, birbirlerine sıkı sıkı bağlı olan o aydınlar, bildiriler, hiçbirisi yok. Sadece meclisteki AK Parti, M H P ve C H P'li kadınlar tepki göstermiş.
Ee, C H P Kadın Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili. Onu önemsiyorum çünkü H D P'ye laf söylemek, C H P'de bu dönemde H D P'ye laf söylemek yürek ister. Onun için sadece onu okuyorum. Şu, şu bu partili bir önemli değil. İster H D P'li, ister C H P'li, ister AK Partili hiç fark etmez. Şiddet nereden gelirse gelsin karşıyız. E peki ne oldu? Yani bu Mensur denilen zat-ı muhterem karısını dövünce ne oldu? Onun da dokunulmazlığı kaldırılacak mı mesela? Şimdi Ebru Işık eğer diyor e, demiş ki boşanmak istedim, şiddet uyguladı. Şikayetçi olmuş ama sonradan e, uzaklaştırma kararı da almış. Kadın zaten e, avukat avukat mı değil, yok. E, ama ona da baskı varmış. Şikayetini geri çek. Yani ne var, kocandır, döver de sever de. Eh, yani. Eh yani. Sen niye şikayetçi oluyorsun? Ayıp olmuyor mu? Bak kocanı rezil ediyorsun. Ne var sana bir tane? Tabii canım. Onlar olunca öyle. Yani H D P'li, öbürü aydın diye geçinen, sabahtan akşama kadar kadın hakları, eşitlik, insan hakları diyen Başak Demirtaş çıksın burada bir laf etsin. Cezaevindeki Selahattin Demirtaş bir mektup yollasın. Ey Mensur Işık, Mensur Işık. Allah seni belanı versin. Elini niye kaldırdın o kadına desin. Diyebilsin. Başak Demirtaş da öyle. Canan Kaftancıoğlu neredesin ya? Bugün Karar T V'ye konuşmuşsun maşallah. Bol bol atıp tutmuşsun. Peki bununla ilgili tek kelime? Hani Muharrem İnce'nin camiye gitmesine kadar konuşabilmişsin Canan Kaftancıoğlu. Ha bu garibim Ebru Işık'la ilgili niye tek kelam etmemişsin? Ya da H D P'li Tuna Çelik'in tecavüz ettiği iddia edilen kadınla ilgili bir kelime niye etmemişsin Canan Hanım? Okudum detaylı bir şekilde. Mm-mm, konuşmamış. Ama konuşanlar var. İşte e, Perihan Savaş konuşmuş, dayak yiyen bir kadın olarak. Sevcan Yaşar konuşmuş. Alişan konuşmuş. Yavuz Bingöl konuşmuş. Bir tek Canan Kaftancıoğlu konuşmamış.
Konuşma bakalım. Ama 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 Canan Hanım'ın konuşacağı bir olay gerçekleşmiş. Yarın bu konuyla ilgili iddia ediyorum. Ya da bu videoyu şimdi izliyorsanız bakın bakalım Google'a. Derhal Ağrı'daki Nizamettin Şahin isimli şahısla takır takır beyanat verdiğini göreceksiniz. Türkiye'yi ayağa kaldırdılar zaten. Sosyal medyada gördük. Bir tarafında şey diyor, hemen size söyleyeyim. Ee, bir tarafında susma Ağrı diyor, bir tarafından da e, Mardin'de. Sen de susma Mardin. Tabii ki susmasınlar. Tabii ki. Tabii ki. Her iki taraf için de susmayacağız. Susmamalıyız. Nizamettin Şahin AK Partili. AK Parti'nin Ağrı'daki kurucularındanmış. Ben yaptığım araştırmayı söyleyeyim de. on üç yaşındaki kıza tacizde bulunduğu iddia edildi. Bugün. Sosyal medyada da dolaşan fotoğraflara baktığımızda, Mustafa var mı o fotoğraf, hazırlayabildin mi? Onu bir getir bakayım.
Kızın tweet'i mi?
Evet, savcı Sayan'la beraber. Şimdi Nizamettin Şahin kendi evinin bahçesinde oturuyormuş. on üç yaşındaki kızla, kızın ailesiyle komşu olduğunu öğrendim. Bu kız bahçede oturan Nizamettin Şahin'in olduğu bir ortamda birden bağırıyor. Tacize uğradığını ya da bağırmış yani, bilmiyorum ne dediğini, şimdi burada ahkam kesip bir şeyler uydurmayalım. Bağırıyor. Dolayısıyla millet ayaklanıyor. Aile hemen girişimde bulunuyor. Şikayetçi oluyorlar. Nizamettin Şahin'i polisler gelip alıyor. Bir taraf bana dedi ki, efendim kız gelmiş. Bu Nizamettin Şahin annesinin, şey pardon eşinin ve çocuklarının da olduğu bir ortamda bahçedeymiş. Kız birdenbire gelmiş, bağırmış. Vah vah, kızın bağırası tutmuş. Niye bağırsın? Kız deli mi? Gerizekalı mı? Eğer örgütlenmemişse, git orada böyle bir şey yap denilmemişse, yani böyle bir şey yoksa kız herhalde aklını yememiş. Durup dururken yıllardır Nizamettin Şahin'le aynı bahçede oturuyor. Birdenbire geçecek bahçenin orasına, Nizamettin amcasını görecek, bağıracak. Bu çok inandırıcı bir şey değil. Bunu net söyleyelim. İnandırıcı olmadığı da zaten polisin olay yerine gelmesiyle birlikte Nizamettin Şahin'i karakola götürüyorlar ve tutuklanıyor.
Bunu da yargı karar verecek. Buna da yargı karar verecek. Ama burada enteresan bir şey var. Mustafa, getirebiliyor musun o fotoğrafı? Bu ayrı. Ee, şeyle bir fotoğraf var. Savcı Sayan'la birlikte o Nizamettin Şahin dediğimiz adamın bir fotoğrafının olması gerekiyor. Gönderdim sana. Şimdi burada bakın Mardin'deki olayın üzerinde durdum. Bu şu an konuştuğumun önünü kaçıranlar dönüp de demesinler. Aa sen önce Mardin'i konuş. Ya da başı izleyenler sen önce bir Ağrı'yı konuş diyenler, beyler, bayanlar. Konuşuyoruz. Sohbet ediyoruz. Şimdi böyle bir hadise yaşandığında hemen e, ilk ortaya attıkları şey şu oldu. Mansur Yavaş'ın sağ kolu on üç yaşındaki kıza tacizde bulundu. Yahu velev ki savcı Sayan'ın babası olsun, evladı olsun kardeşim. Yani savcı Sayan'la birlikte bir fotoğrafı var diye. Adam AK Partili. Bu net. Savcı Sayan'la fotoğrafının olmaması, Ağrı Belediye Başkanı olan Savcı Sayan'la birlikte fotoğrafının olmaması mümkün mü? Beraber seçim gezilerine çıkmaması mümkün mü? Aynı ortamda sık sık olmamaları mümkün mü? AK Parti'nin önemli isimlerinden biriymiş. Eğer varsa böyle bir şey Allah onun da belasını versin. E peki ya siz bu kadar böyle bir ortamda Ağrı dediğiniz ne kadar büyüklükte bir yer ya? Ya bu da yeni moda oldu ha. Birisinin yanında fotoğrafını gördüğünüz zaman bak sağ kol. E benim de yanımda bir sürü her gün abi bir fotoğraf çekelim diyen insanlar var. Yarın bunlardan birisi tecavüzcü çıktı diye benim sağ kolum mu olacak? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Savcı Sayan Ağrı'da oyunu bozdu. Savcı Sayan oyunu öyle bir bozdu ki P K K dediğimiz terör örgütü orada kılını kıpırdatamıyor. Artık vatandaşı kandıramıyor. Artık gençlerimizin kanına giremiyor. Niye? Çünkü orada savcı Sayan gibi tek başına bir güç var.
Bakın bir belge geliyor ekrana. Karayılan'ın vermiş olduğu talimat şu. Bak, görüyor musunuz? Savcı Karayılan denilen terör örgütünün başı Savcı Sayan'ı diyor öldürün. Ama diyor bak ha, böyle bir farklı bir şey yapın, bir şey uydurun. Öyle bir suikast olsun ki halk tepki göstermesin. Yani sivil bir şahıs yapsın, şeyi yapılmadığı işte şeklinde konuşmalar yaptığı yönünde bilgiler de edinsin, konuşulsun. De, önce dedikodu yapın diyor. Bak, öldürün, birisi öldürsün. Sonra P K K'yı da mal etmese, çünkü adam Kürt. Çünkü adam Kürtlerle iç içe yaşıyor. Gidiyor ee, bilmem Cemile Nine'nin evine, tandırından ekmeğinin yanında oturuyor, diyor ki onun için ağlıyor. Onun derdine koşuyor. Derdine derman oluyor. Açlık çeken, sıkıntı yaşayan, sefalet içerisinde olan insanları görünce Allah benim belamı versin diyor. Niye ben seni görmedim diyor. Özür dilerim diyor. Ben bugüne kadar seni görmedim, derdine derman olmadım diye senden özür dilerim diyor. Oradaki insanların elini ayağını öpüyor. Oyunu bozdu çünkü. P K K ne diyordu? Vatandaşa sahip çıkmıyorlar. Aç kalıyor. İşsiz bırakılıyorlar. İşte Savcı Sayın bu oyunu bozduğu için Murat Karayılan hedef gösteriyor ama alçakça bir hedef. Plana bak. Öldürün. Ama sivil bir suikast olsun. Yani P K K ile hiç ilgisi olmasın. Öyle anlatın. Öyle anlatın ki yarın öbürsü gün Kürt bir belediye başkanının P K K terör örgütü tarafından öldürüldüğü ortaya çıktığında Allah korusun P K K'ya lanet okunmasın. Ya. Şimdi bu e, bu arada bu Nizamettin Şahin'in ağabeyi de parti meclis üyesiymiş. Yine AK Parti'den. Onu da söyleyelim. A, yani bu Nizamettin Şahin bu hareketi yapmışsa zaten cezasını bulacak. Ama benim karşı çıktığım bu ahlaksız, bu şerefsiz davranışın getirilip orada oyunu bozan savcı Sayan'a bağlanması. Benim kızdığım şey o. H D P'de de aynı şey olsa, bak tekrar söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. H D P'deki bu iddiaların da aslının, aslarının iyice ortaya çıkması gerekiyor. Yani ben yaptım oldu, ben yazdım oldu, ben konuştum oldu değil. Bunun net bir şekilde bunun vebalinin çok ağır olduğunu bunu araştıran herkesin bilmesi gerekiyor. Ve her iki olayda da Öyle siyasi bir takım şeyler güderek ortaya koymaması gerekiyor. Şimdi Mardin'deki şerefsizlik varsa olayı getirip Ağrı'ya, savcı Sayan'a bağlamak da bir o kadar daha büyük bir şerefsizliktir. Onu da söyleyelim.